Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi olacak. İlk olarak arkadaşlarım Türklerin ana yurduyla başlayacağız. Başlamadan önce arkadaşlarım şöyle bir tanımlama yapsak doğru olur mu sizce? Yaşanılan coğrafya ekonomik uğraşları da etkiler. Haliyle doğru bir tanım değil mi? Türkler nerede yaşamışlardı? Orta Asya'da yaşamışlardı. Orta Asya'da nerelerde yaşamışlardı? Bozkırlar'da yaşamışlardı değil mi arkadaşlarım? Bozkırlar'da geçimlerini sağlamak için ne yapmışlardı? Hayvancılıkla uğraşmışlardı. Aynı zamanda Türkler bu dönemde arkadaşlarım göçebe bir yaşam sürmüşlerdi değil mi? Göçebe bir yaşam sürdüler. Evet, Türklerin yaşadığı Orta Asya bölgesi. Daha sonra arkadaşlarım Türk kelimesine bakalım. Türk kelimesi arkadaşlarım ilk defa, Türk kelimesiyle ilgili arkadaşlarım ilk defa Çin yıllıklarında yazılmış olduğunu görüyoruz. İlk defa Türk kelimesi Çin yıllıklarında karşımıza çıkar. Ama Türkiye kelimesi ise arkadaşlarım 13. yüzyılda Bizans kaynaklarında Anadolu için Türkiye ibaresi kullanılmıştır. 13. yüzyılda Bizans kaynaklarında Anadolu için Türkiye ibaresi geçmiştir. Ayrıca arkadaşlarım Türk kelimesinin geçtiği ilk milli kaynağımız ise Orhun kitabeleridir. Evet arkadaşlarım kültür çevrelerine bakalım. Anal en eski yerleşim birimidir. Afenasiyuma ise arkadaşlarım Türklerin en eski yerleşim yeridir. Bu ayrım önemli arkadaşlarım. Lütfen buraya dikkat edin. Soruda size Türklerin mi yoksa en eski yerleşim birimi midir mi diye soruyor. Ona mutlaka dikkat edin ve ona göre işaretleyin. Kelteminor ise arkadaşlarım burada yaşam izlerinin görüldüğü bir çevre olmuştur. Bu da arada arkadaşlarım yaşam izleri görülmeye başlamıştır.
Yerleşik yaşam izleri arkadaşlar. Aynı zamanda burada hala avcılık ve toplayıcılık yapılmıştır. André Rama ise arkadaşlarım şurada ovadan dikkatinizi çekebilir. En geniş alana yayılan, en geniş alana yayılan kültür çevresidir. Aynı zamanda arkadaşlarım Türklerin atalarının burada yaşanıldığına inanılır. Atalarının burada yaşanıldığına inanılır. Takar ise arkadaşlarım günümüze en yakın olan bir yerleşim yeridir. Orta Asya'nın en gelişmiş yeridir arkadaşlarım. Karasuk ise arkadaşlarım bu yerde ilk defa demir madeni işlenmiştir. Şimdi arkadaşlarım Türk kelimesinin anlamlarına bakalım. Kimler Türk kelimesi için hangi anlamları kullanmışlar? Kaşgarlı Mahmut demiş ki arkadaşlarım Türk kelimesi için olgunluk çağıdır. Çin kaynaklarında ise arkadaşlarım miğfer anlamında kullanılmış. Ziya Gökalp demiş ki arkadaşlarım düzenli, töreli, kanun nizam sahibi. Uygurlarda ise arkadaşlarım güç, kuvvet anlamında kullanılmıştır. Vamberi demiş ki arkadaşlarım türeyen, çoğalan anlamında. Ve İran kaynaklarında arkadaşlarım güzel insan anlamında kullanılmıştır. Evet, bu şekilde bahsedebiliriz. Şimdi Orta Asya'nın Türk göçleri nedenlerine bakalım arkadaşlar. Türkler neden göç etmişlerdir? Onları şöyle kısaca yazayım ben size. Mesela otlakların yetersizliği olabilir mi? Elbette olur, değil mi? Aynı zamanda arkadaşlarım salgın hastalıklar da söyleyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlarım boylar arası mücadeleyi de söyleyebiliriz.
Ve dış baskılar olur mutlaka. Özellikle Moğol gibi. Aynı zamanda arkadaşlarım hayvan hastalıklarını söyleyebiliriz. Aynı zamanda nüfus artınca haliyle insanlar daha büyük yerlere gitmek ister. Nüfusun artması. Ayrıca iklimin değişmesi. Ve kuraklık da geçerli bir sebep arkadaşlarım. Ve aynı zamanda bizde cihan hakimiyeti. Buradan kasıt nedir arkadaşlarım? Yurtta sulh, cihanda sulhdur. Yani yurtta da barış, cihanda da barış arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım göçlerin sonuçlarına bakalım. Göçlerin sonuçlarında arkadaşlarım haliyle birçok millet farklı alanlara göç ettikleri için artık Türk tarihini bir yerde incelemek mümkün olmaz değil mi? Birçok alana yayıldığı için bir alanda incelemek haliyle mümkün olmayacaktır. Yeni yerlere göç olduğu için Türk tarihini incelemek güçleşecektir. Haliyle daha sonra arkadaşlarım biz Bozkır kültürünü yayacağız değil mi buralarda? Bozkır kültürü yayılacaktır. Daha sonra arkadaşlarım Türkler farklı yerlere gittikleri için oraların dilinden ve dininden etkileneceklerdir değil mi? Bu şekilde bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi göçleri kolaylaştıran haliyle göçler yapıyoruz ama bunları da bize kolaylaştıran bazı etmenler oldu. Mesela atın evcilleştirilmesi. Ve aynı zamanda arkadaşlarım tekerleğin bulunması. Ve belki de arkadaşlarım en önemlisi cihan hakimiyeti fikri. Türklerin göç etmesini kolaylaştırmıştır.
Evet arkadaşlarım, bir de göçebe yaşamın etkilerine bakalım. Haliyle göç ediyoruz ama bazı bize etkileri de olacaktır. Mesela birincisi yerleşik yaşam pek gelişmez değil mi arkadaşlarım? Sürekli göç ettiğin için bir yerde yerleşik yaşam gelişmez, olmaz. Yerleşik yaşam yok diyebiliriz. Ayrıca sürekli göç ettiğimiz için, yerleşik kalmadığımız için burada mimari de gelişmez değil mi arkadaşlarım? Ve aynı zamanda arkadaşlarım sürekli gezindiğimiz için de kalıcı bir eser bırakmadığımız için de burada yazılı ürünler de yazılı tabletler de burada gelişmez değil mi? Yazılı kültürler de değişmez. Ama aynı zamanda burada geçimimizi de sağlamak zorundayız. Hayvan otlaklarından, hayvan tüylerinden ipler yapıp dokumacılıkta gelişip geçimimizi sağlayabiliriz. Ama dokumacılık gelişmiştir arkadaşlarım. Ve daha sonra ayrıca burada arkadaşlarım ticaret de gelişmiştir. Ve burada arkadaşlarım ordu millet anlayışı hakimdir. Ve daha sonra arkadaşlarım buralarda özellikle Türklerde arkadaşlarım sosyal sınıf ayrımı yoktur. Yani köle bulunmaz. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi bir de Türklerin göç ettiği yerlere de bakalım. Mesela Çin, Hindistan, Sibirya, Kafkaslar ve en son arkadaşlarım Avrupa. Evet, bu şekilde de söyleyebiliriz. Bugünlük konu başlığımın sonuna geldim arkadaşlarım. Bir sonrakinde videomda <clears throat> ilk İslamiyet öncesi kurulan Türk devletlerine bakacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.